Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Karabük ilimizin Safranbolu ilçesi Beybağı'nda alkollü ticari aracın sürücüsünün Serhat isimli şahsın 12 Aralık 9 Aralık 2023 tarihinde kazaya neden olup çarptığı ve herhangi bir müdahale yapmak yerine olay yerinden sürücünün alkollü olduğunun gerekçesini, mazeret bile sayılmayan gerekçesini göstererek kaçıp gittiği, Karabük Üniversite öğrencisi olan yemek sektörü adı altında motokuryelik yapan Tevfik Arayıcı meslektaşımızın kaldırıldığı hastanede vefat etmesinin üzerine bu konuşmanın biz hem arkadaşları hem de meslektaşları olarak karar verilip toplanılmıştır. Öncelikle bizim gibi 81 ilde hizmet veren meslektaşlarımıza ve bizim gibi acı kayıpları olan aile ve dostlarımıza selam olsun.
Burada toplanma sebebimiz her geçtiğimiz gün 81 il olmak üzere nice Tevfik gibi kardeşlerimizin verdiğimiz hizmet uğruna hak etmedikleri şekilde son yolculuklarına uğurlamamızdır. Bizler pandemi zamanında kahraman olarak söz edilip anılırken şu an maalesef haberlerde konu olarak bile geçmiyoruz. Bu yüzden birazdan belirteceğimiz Tevfik kardeşimiz gibi nice kayıplarımızın ve sonrasında yakınlarının duyulmayan sessiz çığlıklarına bir ses olup aynı zamanda da nice meslektaşlarımızın aramızdan ayrılmaması için devletimizden bir an önce yasa talep edip bizleri duymalarını istiyoruz.